Hmm, hmm, sabah olmuş artık. E, Esila'yı da uyandırayım bari tabii ki de. Evet. A, Es, e, sen hangi ara uyandın acaba?
Ne oldu?
Şu neşeye bak sabah sabah. Evet. Ya of diyordun en son.
Ya of ya. Niye bozuyorsun ki rahatımı ya?
Ee, ya artık kahvaltıya mı yesek?
Ya ne?
Ma- Ben makyaj yapıp geliyorum. Sen makyajlı mı uyudun yoksa?
Yo, yüzümdeki kızarıklık ya. Ben onu şeye vurdum da.
Evet evet. Hadi.
Duvara.
Evet.
Şey, bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Benim kıyafetim yok da yanımda hiç getirmemişim de.
Bir yanımda bir daha bir dursana. Tamam. Tamam.
Hı, hı.
Evet, şimdi artık makyaj yapabiliriz.
Evet.
Erkekler videodan çıkabilir. Bırakır mısın karakter? Neyse videoyu. Evet, o zaman makyajımıza geçelim. Tek sıkıntı benim evimde ne yazık ki fırça yok. Ben o yüzden hazır makyaj yapıyorum böyle.
Bakar mısın, kapkalın şeylerle duruyorum.
Neden?
İşte.
Şu an her şeyim sürüldü. Çünkü şey makyaj kullandım.
Bunu nasıl yaptın?
Eline alıyorsun, ondan sonra sürüyorsun Esila'cığım. Bunu ben de öğretmemeliyim. Bunu ilkokulda öğrettiler bana. Evet, artık kahvaltı için hazırım ben.
Bu ne?
Esila peçete o ya, görgüsüzün teki. Allah'ım ya, bunun arkasında bir daha var, bırakır mısın? Bak ya seni ben evimden kovacağım ya ben evimden kovacağım. Bırakır mısın şu makyaj malzemeleri?
Hadi gidelim.
Nereden nereye yapıyorsun yani, anlamadım gitti ya.
Aa, deodorant mı bu?
Hayır, güneş spreyi. Evet, artık kahvaltıya inebilir miyiz lütfen?
Evet, inelim.
Allah'ım ya.
Yoksa ben biraz sonra seninle kriz yaşayacağım.
Hayret ya, gelmiş.
Ben kahvaltıda hep kahve içerim. Öyle kahve.
Gelmiş benim evimde şey yapıyor ya. Sabah sabah kahve içen ne bileyim yani. Ben kendime güzel bir çay demleyeceğim. Ardından da buzdolabım neredeydi benim?
Çay mı?
Buradaydı. Arkadaşlar bu arada haberi olmayanlar için bu bir günlük bir vlogtur. Her gün bunları yaşıyoruz. Ben de kalıyor çünkü evsiz.
Ya ne alaka arkadaşlar? Yani benim evim diye olacak diye bir şey yok. Sen değil misin benim ablam? Senin evinde kalacağım mecbur.
Tamam.
Bana bak, ben diyetteyim, bana çok böyle bak bak kulağına bir şey söyleyeceğim, gelsene.
Kes. Ve haşlanmış yumurta yapacağım kendime. Yapıp geleyim.
Gelsene kulağına bir şey söyleyeceğim.
Bir dur, yumurtayı bırakayım ondan sonra.
Tamam gel kulağına bir şey.
Evet, dinliyorum mesela.
Abla
Hı hı. Utanmamak için mi? Olur mu öyle şey? Çok anlamsız tepkiler veriyor. Hı hı. Tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Ya
Hiçbir şey anlamasam da yapacağım.
ya ya.
Bence dışarıda yemeğe gidelim.
Tamam hadi.
Ayşe biz her gün ne kavgası yaşıyoruz biliyor musun? Ben yapacağım sen yapacaksın kavgası her gün yaşıyoruz. Da bulaşığını yıkamadı. Allah'ım!
Neler
Makyajım silinmiş ama arkadaşlar benim rüya evime hepiniz hoş geldiniz.
<gasps> Benim de senin. Hoş bulduk.
İlk önce ben spora gideceğim arkadaşlar.
Ben de gideyim. Bari.
Esra sen yüzmeye gitmeyecek miydin?
Ya gideceğim de spor değil.
Arkadaşlar Esra sen pembeleri giy arkadaşlar. Biz giyinip geliyoruz. Bu takımı giyineceğim. Geliyoruz.
Bu moru giysem ne olur?
Evet arkadaşlar geldik.
Şer giyindik.
Yani giyindik arkadaşlar. Bu güzel mi bu? Bence yakışıyor gibi ya.
Bence bu takım güzel senin.
Evet arkadaşlar şimdi bir saat spora gidip geleceğim ben. O sırada siz de bizi sessiz...
Ben de bir saat yüzmeye gideceğim.
Benim sözümü kesme.
Bir saat.
Bir saatliğine yani böyle bir koşuya falan gideceğim arkadaşlar. Siz zaten göreceksiniz o sahneleri. Görüşürüz. Arkadaşlar bir açıklama yapmak isterim. Esila'nın yüzme iptal olmuş bugün. Değil mi?
Evet, çok üzgünüm.
Evet arkadaşlar biz de koşu yapacağız burada.
Oysa ki
Yani koşu alanı bir tek burada var. O zaman biz yapıp gelelim.
e, oysa ki bugün hoca bize bu kulaçlama var ya, onu öğretecekti. Ben çok hevesliydim.
Evet arkadaşlar yarış. O zaman biz bir e, sessizlik olup gelsin sahne. Yeah!
Hayır ya.
Yeah! Ben kazandım. Yuhu! Ha, ağlama. Ağlama.
O zaman. Hadi bir daha.
Arkadaşlar e, biz bayağı bir koşuşturup geliyoruz. Yarış yapmayacağız daha. Hadi koşuşturalım. Arkadaşlar biz bayağı bir yürüyüp geliyoruz Esila'yla. Yoruldum artık.
İki, yirmi, ah.
otuz bir, otuz iki, otuz üç.
Ah.
Arkadaşlar biz bayağı yorulduk.
Ah.
Bir kıyafetlerimizi değiştirip geliyoruz biz eve gidip sonra yemekçide buluş.
Ah.
Evet kombinlerimiz böyle arkadaşlar.
Böyle.
Bence gayet güzel olmuşuz.
Benimki, ben noodle yiyeceğim.
Ben de noodle yiyeceğim bu arada zaten. Garson gelebilir misiniz?
Buyurun.
Biz iki noodle alacaktık.
Evet, iki noodle içecek.
Benimki e, sade noodle olsun, baharatı az olsun ve sulu gelse sevinirim.
Tabii efendim. Tabii. Tabii. Söz. Söz. Ee, benimki de birazcık çok az sulu olsun. Baharatlarını koyun. Ee, ve acı acısı çok olsun.
İçecek. İçecek. İçecek.
Ee, içecek istemiyorum, sağ olun.
Ee, ben içecek ayran istiyorum.
Ben domates suyu istiyorum.
Tabu tabu. Tamam artık.
Hadi beyefendi al. Vallahi ne olur ne olmaz ben bir menüye bakacağım şimdi. Aa, domates suyu var zaten burada, dur. Şunu koyayım bari.
Aa, ayran kalmamış. Ayranımız kalmamış.
Yani. Gider misin?
Ee, tamam ben domates sosu.
Gider misin? Git git git. Benimki geldi.
Aa, karides de var. Ben karides alayım o zaman garson bey. Buyurun hanımefendi. Ben bir tane karides alayım.
Arkadaşlar bir sipariş edip geliyoruz, yoksa çok uzayacak bu vlog. Evet arkadaşlar şu an tadı çok güzel.
Evet çok güzel, bayıldım.
Ben muhtemelen bunu bitiririz. O zaman nereye gidelim yemekten sonra acaba?
Tatlı yemeğe mi gitsek? Benim tatlı krizlerim
Tamam o zaman bir dondurma yesek.
olur.
O zaman arkadaşlar dondurmacıda görüşürüz.
Yeter.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Esila'nın da ne olacağından haberi yok arkadaşlar.
Ne oldu?
Arkadaşlar sürprizimiz kapalı.
Ne olmuş, ne olmuş, ne olmuş?
Dur kapıya gidelim görelim. Tada. Arkadaşlar yeni kedi sahiplendim.
Evet ki adı yok da.
Şevval abla getirmiş. Şevval abla getirmiş.
Bakabilir miyim?
Bakabilirsin, daha yavru arkadaşlar.
Benim de var. Benimki de böyle tüysüz çok.
Arkadaşlar şu an tıraş oldu. Tıraş olduğu için böyle gözüküyor.
Benimki de tıraş oldu. Benimki görsün diyeceksiniz ki kel oğlan diyeceksiniz.
Ye, rengi bile değişmiş. Daha koyu verir misin kedim? Ama Şevval abla niye getirdin ki?
Biz şimdi o korkar şimdi. Biz gezmeye gidiyoruz.
Ee, o zaman ben kapıdayım zaten. Ben ee, şeyi gez... Kedinin adı ne acaba? Aa, kedinin adını hiç düşünmedim. Ee, o zaman ben kedicikle dışarıda bekleyebilirim. Gezmeye çıkmıştık. Aa, teşekkür ederim Şevval abla. Rica ederim. Arkadaşlar
Şevval abla iyi kadın.
Şevval abla arkadaşlar benim temizlikçim olur kendisi. Bana kızmayın. Benimle iki yıldır çalışıyor.
Benim bir tane temizlikçim vardı.
Sen villada oturuyor arkadaşlar. Benden lüks villada oturuyor adam gelmiş.
E, vardı benim hatta şoförüm bile var. E, bir tanesi izne gitti.
Tamam hadi Esila ya.
Hadi gidelim ya.
Geldik arkadaşlar. Şöyle iki çeşitli var. Yani ben bir böyle normaller bir de böyle var arkadaşlar. Ben şimdi abiye söyleyeyim. Bakar mısın? Evet. E, neli dondurma istersiniz? Esila ilk sen söyle istersen.
E, ben
Ben koyarım. Külahta mı istiyorsunuz?
evet külahta ve ben iki top alacağım.
Evet, neli söyler misiniz?
Bir tanesi şu Galaxy'den. İkincisi de şu üsttekiden.
En üstteki mi?
Evet.
Alın hanımefendi.
Hayır hayır o değil beyefendi. Onun... Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Siz ne istiyorsunuz? Ee, ben tabakta istiyorum. Tamamdır. Ee, ben e, galaksili e, bir de elmaslı olanını istiyorum. Yani adını bilmiyorum. Bir de bubble gum istiyorum. Yani bubble tea'li. Evet. Teşekkür ederim. Esila ne yapıyorsun burada acaba?
Ya şey e, e, şey
Bu Erol abinin dondurmalarına da bayılıyorum. Sen?
ben de
Çok lezzetli valla. Hadi gidelim.
hadi gidelim.
Arkadaşlar bundan sonra muhtemelen şeye gideceğiz. Eve. Biraz televizyona bakarım odamda. Odamda televizyon var mıydı?
Şey vardı, bir tane film vardı, adını bilmiyorum.
Evet arkadaşlar biraz yani izlerim muhtemelen. Eve gidene kadar yani gör.
Abla, abla ben çok acıktım abla.
Ay ne oluyor, ev mi yandı?
Abla abartma.
Şey.
Acıktım acıktım.
Oh, ne acıkması ya. Akşam akşam acıkılır mı?
Acıktım, bir şeyler yapalım. Gel.
Aslında ben de acım. Ha.
Gel.
Tamam televizyon kapat. Televizyon açık mı kaldı? Vlog devam mı ediyoruz? Kamerayı ne ara açtın?
Üf, buraya.
Sipariş edelim.
Evet, ben getirden sipariş.
Sosisli. Esra ben bir tavuk kanat bir de. Bana sadece pizza hatta. Çünkü gerçekten çok uykum var.
Tamam.
Aa, bizim dolapta var.
Evet.
Tabağıyla koy, tabağıyla koy. Aha, çok uykum var.
Ben de çıtır tavukla patates.
Ben, ya beni neden çok değerli uykumdan uyandırdınız? Gidip kendin dolaptan alamıyor muydun?
Üf, abartma.
Of. Of. Çok susadım.
Değerimi bil, bak sana neler.
Hı hı. Hüpleterek su içeyim de rahatsız ol.
Üf, çıkarma şu sesi.
<laughs>
Ya üf.
Ya of. Çok su. Beni neden uyanmaz?
Ya Rabbim ya. Ne içeceğim peki? Ben
Ben bunu içeyim. Bubble gum'lı içecek mi? Öyle bir şey. Bu neydi? Bana sen almıştın.
kahve içeceğim.
Yemin ederim en rahat koltuk bu yerlerde evimdeki. O yüzden en sevdiğim köşeme koydum. Yarı soğuk yarı sıcak esiyor. Üşüyorum neden? Yani sıcaklarım. O yüzden Miko yerde bu.
Gel, pişti yemeklerimiz. Oraya mı getireyim?
Hayır. Masada yiyelim yemek. Yemek masası ne için? Ne günler için duruyor eğer biz yemek yemeyeceksek. Buzdolabını kapatma. Patlayacak.
Kapatırız.
Çok acıktım. Çok çok. Sonra da uyuyalım dedik.
Bir de bana diyene bak.
Ne yani? Pizzayı bölüyorum. Al. Ben bir dilim aldım.
Al sen çıtır tavuk.
Tadı güzel. Ben çıtır tavuk istemiştim. De hepsini yere döktün.
Ay yerde.
Arkadaşlar biz şey yapacağız, geliyoruz. Hepsini akır akır yiyeyim. O senin miydi? Arkadaşlar biz o zaman yiyip geliyoruz. Ay, artık uyuyalım bence, senin uykun.
Ay, toplasın.
Çok uykum geldi. Acayip uykum geldi. Neden beni çok değerli uykumdan uyandırıyorsunuz ki anlamıyorum. Bu arada hepiniz bir alemsiniz.
Ben yatağa giyeyim.
Annem olsa annem de beni uyandırır.
Ben yatağa giyeyim.
Başka biri olsa beni başka biri de uyandırır. Yani anlamıyorum. Bu dünyada benim uyumamak için başka ne görevim olabilir ki yani?
Abla. Abla nasılım? Giydim ben. Abla. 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 Abla.
Ya uyanmayacağım yoksa da senin sayende artık uyandım. Anlamıyor musun? Ben Recep... Sen benim yatağıma mı yattın?
Yok. Şu anda senin...
Sana kabus ederim bak.
Ah güzelmiş.
Kızım beni tanımıyorsun.
Ablamın delilik şeyi tuttu.
Kalk yatağımdan dedim. Hadi artık göz bandajını tak ve uyu. Bak ben şimdi nasıl uyuyorum. Abla göz bandajımı bırak. Ablamdan örnek var. üç, iki, bir.
Evet.
Evet.
Hadi iyi geceler, ben yat.
Hadi.